Arkadaşlar, bugün size öyle haberler vereceğim ki kulaklarınıza inanamayacaksınız. Bomba! Fenerbahçe taraftarları koltuklarınızdan kalkın çünkü bu transfer sezonu gerçekten tarihe geçecek cinsten. Duyduğunuzda telefonu elinizden düşüreceksiniz, çünkü size aktaracağım haberler tam anlamıyla süperstar, fenomen ve devrim yaratacak türden. Kanalımıza abone olmayı unutmayın, beğeni butonuna basın ve hangi şehirden izlediğinizi yorumlarda belirtin. Hazırsanız, hemen ilk bomba haberle başlayalım. Kaynaklarımdan aldığım bilgilere göre, Fenerbahçe yönetimi uzun süredir peşinde olduğu 24 yaşındaki İtalyan maestro Marco Bellini için, Inter'e tam 40 milyon euro bonservis bedeli teklif etti. Piyasa değeri 35 milyon euro olan bu orta saha canavarı, geçen sezon Serie A'da 34 maçta 8 gol ve 12 asist yaparak adeta adını Devler Ligi'ndeki en parlak yetenekler arasına yazdırdı. Mourinho'nun bizzat sahaya inip bu transfer için Inter cephesiyle pazarlık yaptığı ve oyuncunun Fenerbahçe'de oynamaya kesin olarak sıcak baktığı gelen bilgiler arasında. Bu transfer gerçekleşirse, hem orta saha kalitemiz inanılmaz artacak hem de rakiplerimizin adeta dizleri titriyor olacak. Şimdi gelelim asıl şoka. Fenerbahçe, İngiltere'den 27 yaşındaki forvet yıldız Jack Thompson için Premier Lig devi Chelsea ile amansız bir rekabet içinde. Bu fenomen oyuncu için Chelsea'nin 55 milyon euro teklif ettiği ancak Fenerbahçe'nin 60 milyon euro bonservisle son dakika hamlesine hazırlandığı öğrenildi. Geçen sezon 38 maçta 22 gol ve 9 asistle adeta gol canavarı olduğunu kanıtlayan Thompson, hücum hattımızda tam anlamıyla patlama yapacak bir isim. Jose Mourinho, bu transferde devreye girerek oyuncunun Fenerbahçe'de forma giymesinin kariyerinde yeni bir devrim olacağını bizzat ifade etti. Taraftarlarımızın bu habere inanılmaz sevindiğini ve sosyal medyada TT olan bu gelişme ile şampiyonluk hayallerinin yeniden alevlendiğini söyleyebiliriz. Ve işte en büyük sürpriz: Fenerbahçe, Brezilyalı efsane sol bek Lucas Silva'yı kadrosuna katmak için Flamengo ile anlaşma aşamasında. 29 yaşındaki bu sol kanat oyuncusu, geçen sezon 30 maçta 5 gol ve 14 asist ile adeta rakip savunmaları paramparça etti. 25 milyon euro piyasa değerine sahip olan Silva için, bonservis bedelinin tam 28 milyon euro olması bekleniyor. Mourinho'nun direktifiyle başlatılan bu transferde, efsane hocanın oyuncuya bizzat, "Fenerbahçe senin için müthiş bir rota olacak, burası seni yeniden fenomen yapacak" dediği öğrenildi. Bu transfer gerçekleştiği takdirde, rakip kulüplerin sol kanadımız karşısında adeta çaresiz kalacağı kesin. Taraftarın heyecanı o kadar yüksek ki, sosyal medya paylaşımlarını durdurmak mümkün değil. Kaynaklarımdan aldığım diğer bir bomba habere göre, Fenerbahçe'nin orta sahasında yeni bir devrim yaşanacak. 21 yaşındaki genç yıldız Alman orta saha oyuncusu Leon Krüger için Borussia Dortmund ile yoğun görüşmeler var. Piyasa değeri 30 milyon euro olan Leon, geçen sezon Bundesliga'da 28 maçta 7 gol ve 10 asistle genç yaşına rağmen adeta takımının liderlerinden biri oldu.
Bu oyuncu için bonservis bedelinin tam 35 milyon euro olacağı ve Mourinho'nun futbol zekası ile Leon'un Fenerbahçe'de harikalar yaratacağı belirtiliyor. Bu transfer rakip Galatasaray'ı şaşkına çevirecek kadar etkili olacak çünkü genç oyuncunun Türkiye'de patlama yapması kesin gibi. Fenerbahçe yönetimi, bu transfer için tüm imkanları seferber etmiş durumda. Bir başka dev haber ise kalecimiz konusunda yaşanıyor. 32 yaşında olmasına rağmen, dünya çapında bir efsane olan İspanyol file bekçisi Sergio Alvarez için, İspanya devi Real Madrid'den 20 milyon euro teklif gelmesine rağmen, Fenerbahçe'nin 25 milyon euro ile kontratını uzatmaya hazırlandığı gelen bilgiler arasında. Geçen sezon 40 maçta 18 gol yedi ve takımını kurtaran müthiş kurtarışlara imza atan Alvarez, Mourinho'nun da en büyük güvencesi olarak gösteriliyor. Bu hamle taraftarlarımız için adeta güven duvarı olacak çünkü kalede böyle bir devin olması şampiyonluk yolunda büyük bir avantaj. Sonrasında, sezonun en bomba forvet transferi olarak gösterilen 26 yaşındaki Fransız gol makinesi Antoine Lefebvre için Monaco ile ciddi pazarlıklar yapılıyor. Bu süperstar oyuncu için Monaco 50 milyon euro bonservis talep ederken, Fenerbahçe yönetimi 55 milyon euroya kadar çıkmaya sıcak bakıyor. Lefebvre geçen sezon Lig 1'de 36 maçta 24 gol ve 7 asistle adeta rakip savunmaları yıkan bir canavar olarak öne çıktı. Mourinho'nun da bu oyuncu için bizzat devreye girerek Antoine Fenerbahçe'yi şampiyon yapacak en büyük oyunculardan biri dediği gelen haberler arasında. Rakip Beşiktaş'ın da bu transfer için mücadele ettiği ancak Fenerbahçe'nin son anda öne geçtiği iddiaları sosyal medyayı salladı. Ve son olarak savunma hattımıza yapılacak dev takviye için 28 yaşındaki Hollandalı stoper Dirk van Dijk gündemde. Geçen sezon 33 maçta 4 gol atan ve defansta adeta canavar gibi oynayan Van Dijk için Liverpool'dan 45 milyon euro bonservis talep edilmekte. Ancak Mourinho'nun Fenerbahçe'nin defansında devrim yaratacak sözleriyle bu transferin kesinleşmesi bekleniyor. Fenerbahçe, bu transferle şampiyonluk yarışında rakiplerine gözdağı verecek. Van Dijk'ın Türkiye macerası, hem kulüp hem de taraftarlar için yeni bir tarihi dönemin başlangıcı olacak. Özetle, arkadaşlar, elimde bulunan ve sizinle paylaştığım bu müthiş, inanılmaz, tarihi ve bomba transfer haberleriyle, Fenerbahçe'nin önümüzdeki sezon adeta şaha kalkacağı kesin. Marco Bellini, Jack Thompson, Lucas Silva, Leon Kruger, Sergio Alvarez, Antoine Lefebvre ve Dirk van Dijk transferleriyle, hem takımımızın kalitesi devrim yapacak, hem de rakiplerimiz kıskançlıktan çatlayacaklar. Jose Mourinho'nun bizzat içinde olduğu bu transfer operasyonları, Fenerbahçe tarihinin en büyük ve en müthiş transfer sezonunu işaret ediyor. Önümüzdeki haftalarda daha ne sürprizler gelecek kim bilir. Yeni videolarımızda bu bomba gelişmeleri ve başka yıldız transfer haberlerini sizlerle paylaşmaya devam edeceğiz. Kanalımıza tekrar abone olmayı, beğen butonuna basmayı ve yorumlarda hangi şehirden bizi izlediğinizi yazmayı unutmayın.
Fenerbahçe'nin bu müthiş transferlerle yeniden şampiyonluk yolunda kaçırılmayacak bir sezon geçireceğine hep birlikte tanıklık edeceğiz, hadi haydi.